Kim yaptı? Sol ekranda solda yüzüm, solda kadehler. Bunlar anlar. Yapma, terk etme beni. Siz ben ne zaman Hem de iyi, iyi bir kuzu. Dur. Of, çok fena. Arkadaşlar bu çıkarsa benim için büyük rekor. Harbi rekor geliyor.
Oh. Of of of. Bu balık çıkarsa var ya. Yok ya. Ah. Çok iyi bir balıktı ya.
Evet abi, çok iri bir kuzuydu. Bak. Hiçbir şey yok. Takım da duruyor, her şey duruyor. İğneden çıktı. Sağlık olsun. Hop. Aradığımızı bulduk. Aranan arkadaşı bulduk. Çaparıyla da tren yani. Yes. Tüm yemlerden önce palamut ölmesin diye ilk atacağım yem palamut. Çünkü zaten ölecek. Ölmeden şansımızı deneyeceğiz.
Tabii her şeyin bir sıralaması var. Palamut yaşıyorsa önce palamut. Canlı kalamar varsa ikinci kalamar. Sonra tral, sonra kolyoz. Yani tralle kolyoz daha uzun yaşadığı için onları sonraya aktarıyorum. Ama mesela palamut biraz sonra beş on dakika yaşıyor. Sonra ölmesin. İlk palamutu attık. Ölürse de yapacak bir şey yok. Ölüsüne de vurabilir. Ama canlıyken palamutu değerlendirmek en doğrusu.
Şimdi şöyle cihazıma geliyorum. Bakın arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz şu düz çizgiler hem öndeki hem de arkadaki benim melek gözüm ve yemlerim. Bu aradaki, şuradaki görmüş olduğunuz şu dalgalanmaların hepsi de kuzu balığı. Tahmin ediyorum buradaki kuzular üç kilo beş kilo arasındaki kuzular ve yaklaşık yarım saattir böyleyiz. Birlikte, birlikte eğleniyoruz. Yemiyor, yapacak bir şey yok. Yemiyorsa ne yapalım? Beklemeye devam. Zaten şu an üstünde bulunduğum merayı bütün Antalya biliyor. Göstereyim, ismini de vereyim. Şurası nerede? Elim şaştı. Ha. Şurası Rixos Otel. Şu otel var. Otelin karşısı şurada Aqua Park. Zaten bilenler şu an anladı hangi merada olduğumu. Yani bu mera genellikle hep böyle. Bazen yiyor, bazen yemiyor. Görüyorsunuz balıklar hala benim yemlerimle beraber bir yukarı bir aşağı eğlenirler. Ağam benimle eğlenir. Ama sağlık olsun. Birazdan alacağım onlardan bir tanesini. Şimdi bekledim bekledim. üç beş merada, her merada da balık yazdı ama yemiyor. Kolyoz ve tral var. Hiçbir şekilde kuzu atlamıyor. O zaman başka meraya geçerken başka meraya geçerken ne yapıyorum? İşte ortalıkta yazılı orkinoslar var. Ee, hem ufak hem büyük. Şöyle benim bir tane silikonum var. Raglu marka. Alıyorum silikonumu. Mera değiştirirken zaten yavaş gideceğim. Yavaş giderken de arkadan silikon çekiyorum ki hani o kadar emek verdik. Boş çıkmayalım denizden. Yani gerçi yemliğimiz var. O da balıktan sayılır da. Ee, belki palamutu yem yaparım. Boş çıkmamak için, meraya da boş dönmemek için e, buradan mera değiştirirken, yavaş giderken arkadan da bununla sırtı yapıyorum. Bunu hangi oltaya takayım? Şöyle bir tane. Normalde jig yaptığım bir oltanın ucuna takıyorum. Şöyle top mop, işte top arkası bir şeyler, öyle şeylerdir. Silikon boşta. Zaten suyun bir yirmi otuz santim altına batıyor. Kendi ağırlığı var. üç dört gram bir ağırlığı var. Az bir şey batıyor, onunla yavaşça sırtı yapacağız. Bakalım palamut kandırabilecek miyim? Eğer kandırırsam onu yaşatıp nereye gidip palamut indireceğim. Canlı yemim var.
Sırtı çekerken silikonu attıktan sonra böyle teknenin otuz kırk metre arkasına gönderiyorum. Yani motorun köpüklerinin de arkasında kalıyor. üç ya da beş mil hızla meralar arası mera değiştirirken silikon da yapıyorum. Tabii bu dönem dönem değişiyor. Yani işte bu dönemde palamut var, yapıyoruz. Palamut olmadığı dönemde çok uğraşmıyorum. Onu attım, topladım falan filan derken zaman kaybı oluyor. Evet, tam da, tam da söylediğim gibi oldu. Hemen silikonla bir tane aldım. yüzde doksan yazılı orkinos. Geldi zaten tam yemlik boylarda. Gel gel motora gitme gel. Allah. Hemen göstereyim. Şöyle bir yemlik boy. Silikon zaten ağzında. Yani böyle güzel oluyor. Mera değiştirirken en azından vakit kaybı olmuyor. E bir de yemlik balık gelince de gayet keyifli oluyor. Yine meraya daha yolum olduğu için tekrar atıyorum. Bu arada bu silikon yeni aldım. Normalde ağırlığı olmayan silikonla atıyordum ama bu silikonu sevdim. Bayağı çalışıyor. Geçen de büyük bir kara tral almıştım. Silikon güzel iş yapıyor. Attım bir daha bakalım. Nasipte varsa bir tane daha gelir. Onu da yem yaparız. Ne diyelim? Rastgele. Güzel, keyifli geçiyor. Evet, gösteriyorum. Derinlik böyle değişiyor. Hızım da bu. Görünüyor mu? Şurada tam beş mil yazıyor. beş mil hızla gidiyorum. Sırt takımımı şöyle yan yatırıyorum. Şu gördüğünüz yan yatan. Öyle arkadan otuz kırk metre salıp şu köpüğün bittiği yerlerden sonra, yani köpükten sonra salıp yazılı orkinos ya da palamut avına devam. Bir bakalım ne aldık acaba? Evet, yine sırtı da aldım. Tral de olabilir, yazılı da olabilir. Evet, silikon çalıştı. Emin misin sen ya? Aynen, hemen bir tane palamutumuz geldi silikon ağzında. Güzel palamut. Hemen bununla öldürmeden bir dip sırtı yaparım. Zaten biliyorsunuz. Dip sırtıyı seviyorum. Yeni alıştık bu sisteme de.
Hemen meraya dönelim. İndirdim hemen alır almaz palamutu. Çünkü zaten bu merada almıştım. Burada palamut varsa büyük balık da vardır diye düşünüyorum. Hemen indirdim. Dip sırtı zaten ölmeyecek. Şöyle bir, bir iki tur atacağım. Yerse yer, yemezse diğer canlı yemlerle ava devam. Vuruş aldım, vuruş aldım. Vuruş aldım. Her an alabilir. Her an alabilir. Vuruş aldım yine. Yine vuruş aldım. Takipte. Şu an takipte. Alacak onu. Biliyorum. Alacak onu. Alacak onu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi indir şunu. Vuruş var. Gördünüz mü vuruşu? Hadi be oğlum. Bak kapatacağım. Kamerayı kapatacağım. İki dakika sonra alacak. Evet, geçen videoda bundan bahsetmiştim. Burada limanda canlı yemleri yaşatma kullanıyorduk. Onu böyle yırtıcı hayvanlar işte ne o? Karetta, yengeç gelip yiyor. Biz de canlı yemlerimiz ölmesin, bize lazım oluyor bunlar diye böyle bir sistem bulduk. Bu bidonun adını bilmiyorum. Salamura bidonu olabilir. Mavi bir bidon. Sonuçta hayvanlar bunu kemiremeyecek, yiyemeyecek. Geçen gün de canlı yemlerim bayağı yaşıyordu. Bunu buradan geçireceğiz.
Ve şu kadar tral var. Yani bu kadar tral bir dahaki avda hiç canlı yem aramadan beni büyük balıkla buluşturur. O yüzden bunları atmıyorum. Şimdi yaşatmaya koyuyorum ve bunları bir daha gelene kadar yaşatacağım. Vallahi maşallah güzel traller var. Bir de onunla böyle her tarafından deldik, alttan deldik. Ortaya bir tane taş koydum düz dursun diye. Şöyle kapağı var. Koyduktan sonra kapağı kapatıp şununla da bağlıyorum. Teknenin yanında sarkıtıyorum. Ee, bazı marinalarda böyle şeyler yasak. Normalde bizde de yasak ama benim teknemden bağlı olduğu için giderken alıyorum, geldiğimde bırakıyorum. O yüzden kimseye de bir zararı yok. E biz de sonuçta burada balıkçıyız yani. altı yıldır bu marinadayım. Bir canlı yemle bağlayabileyim diye düşünüyorum. O yüzden bir dahaki avımda canlı yemle uğraşmadan direkt bunlarla devam edeceğim. Şimdi yemleri oraya aktarıyorum. Kıpır kıpırlar vallahi. Sonra geliyorum. Şuradan şöyle aşağı salıyorum. Evet, sistem bu. Böyle dik duruyor. Her tarafı delik. Şimdi içine su aldı. Canlı yemlerim orada. Ee, ya bir haftada dursa orada yaşayacaklar. Bence büyük kolaylık. Yem olmadığında birçok işimizi kolaylaştırıyor. Yem aramak zorunda kalmıyoruz ya da çok erken uyanmak zorunda kalmıyoruz. Güzel oluyor. Biliyorsunuz yem bulmak için gece ikide üçte uyandığımız oluyor. Tabii sahte yem ya da slow jig yapacaksak bunlarla uğraşmıyoruz ama hepsinin dönemi var. Şu an tralle ya da kalamarla canlı yem avı yapıyoruz. E belki bir, bir ay sonra filan diğer şeye geçeriz. E, sahte avına, silikon avına geçeriz. Tabii biliyorsunuz ben hepsinden bahsediyorum. Her şeyden anlatıyorum. E, işinize yarayacak bilgiler veriyorum. Umarım faydalı oluyordur. Faydalı oluyorsa ne mutlu bana. Şimdi avımızı bitirdik. Videonun sonuna geldik. Öncelikle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Ama size çok güzel bir bilgi daha vermek istiyorum. Arkadaşlar tekneniz özellikle marinadaysa ya da çıkartıp eve de götürüyorsanız, yani marinaya koymuyorsanız da şu görmüş olduğunuz sintine kapaklarını, şunları, eğer yağmur yağmayacaksa eminseniz, bir iki gün sonra tekrar tekneye gelecekseniz, hava böyle güneşliyse onları açık bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oraya giren deniz suyu kapalı olduğu için bir rutubet oluşturuyor. İşte kutup başları, kablolar falan filan ömrü kısalıyor. Size bir zararı yok ama ömrü kısalıyor. Eğer orayı havalandırırsanız, içeride su bırakmazsanız ve tekneye iyi bakarsanız hem arıza yapmazsınız hem de daha güzel, daha verimli bir şekilde teknenizi kullanırsınız. Ben şöyle yakışıklı turkuaz teknemle Avımı sonlandırdım. Bazen sezonsal olarak balık yemiyor. E, balığı görsem bile, cihazda onun kuzu olduğunu bilsem bile e, balık yemiyor, inat ediyor. İşte yem seçiyor. Biz elimizdeki bütün imkanları deniyoruz. Olmuyor. Olmaz zaman pes etmek yok. İşte gördüğünüz sırtıyla e, iki tane silikonla yazılı orkinos aldım. Orkinos'la bir daha denedim. Hatta dip sırtı yaparken vuruş alıyor gibi oldum. E, balık yutmadı. Belki ufaktı, bilmiyorum. Ama keyifli bir gün geçirdim. Size de çok güzel görüntüler bıraktım. E, şimdi biraz da teknenin drone görüntülerini koyuyorum. Onları da izlersiniz. Hem tekne için de fikir sahibi olursunuz. Benim teknem B on bir Marine altı yirmi Center Console bir tekne. Gayet benim için yeterli ve güzel. Ee, ben çok memnunum. Dilerim inşallah teknesi olmayanlar da bir an önce hayallerine kavuşur. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.